Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır böyle süratli ve seri bir şekilde kitap okuyamıyorum. Ama bugün de çok boş vaktim vardı evde. Dedim ne yapayım ne yapayım, video çekeyim ama ne çekeyim? Bu video biraz sohbet, biraz kitap alışverişi, biraz da okuduklarım hakkında bir video olacak. Onun için hem uzun olacak hem bol sohbetli olacak. Haydi başlayalım çok fazla uzatmadan. Son zamanlarda çok güzel kitaplar almış olmama rağmen nedense bir okuyamama durumunun içerisindeyim. Böyle bir sayfa okuyorum, arka sayfaya geçiyorum. Önceki sayfada ne okuduğumu unutuyorum. Garip bir hallerdeyim yani. Elimde bir Tom Robbins kitabının süründüğünü söylesem ne demek istediğimi anlarsınız herhalde. Normalde benim onu böyle bir gün içerisinde, maksimum 2 gün içerisinde yutup bitirmiş olmam gerekiyordu. Ama yok yani bir türlü anlayamıyorum, odaklanamıyorum. Hep bir sıkıntı var, hep bir dikkat problemi var. Bunun için de farklı çözümler aramaya başladım. Onları da bu videonun içerisinde bulacaksınız. Okuyamadığım öykü kitaplarımı okumaya çalışıyorum. Elimde okunması gereken yetişkin türünde bazı çizgi romanlar var. Onlara yöneldim. Hiç de okumadığım bir türdü. Çok da değişik geldi. Bazılarını çok sevdim, bazılarını sevmedim. Onları ayrı bir video halinde göreceksiniz zaten. Ama son zamanlarda okuyamadığım halde almaya devam ettiğim, yeni aldığım kitaplardan biraz bahsetmek istiyorum. İlk önce canım Ayşim'le beraber aldığımız kitaplardan bahsedeyim size. Ayşim'i aslında sizler de tanıyorsunuz. Eğer beni blogumdan dolayı gelmiş burada bulmuşsanız Ayşim'in blogu Moonlight Cat 13 blogunun sahibi Ayşim. Aynı zamanda da YouTube'da bir video YouTube kanalı var. Kitap tanıttığı, kitap anlattığı. Aslında Ayşim'i uzun zamandır blogu dolayısıyla tanıyorum. Ama hiç nedense iletişime geçmek nasip olmamış. Ama bu YouTube'un farklı bir havası, farklı bir tarzı var. Hani burada birebir videoyla insanların mimiklerini görebiliyorsunuz, ses tonunu duyabiliyorsunuz. Yani yazdığı yazılardan ziyade çok daha kişisel şeylere şahit oluyorsunuz. Onun için de ben Ayşim'in videolarını izlediğimden beri bayılıyorum kendisine. Hep bir böyle tanışma isteği içerisindeydim. Geçtiğimiz haftalarda da Bodrum'dayken bir Ayşim'i dürttüm. Ne olur benimle tanışır mısın, benimle bir buluşur musun diye. Sağ olsun beni kırmadı. Çok da güzel ağırladı. Çok güzel sohbet ettik. Aslında minicik sohbet ettik. Bence çok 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 daha sohbet etmeliydik ama zamanımız kalmadı. Birkaç tane de kitapçı gezme hayalimiz vardı. Onlardan sadece bir tanesini gerçekleştirebildik. Bir sahafa götürdü beni Ayşim.
Yanlışsam buraya yazıyla falan filan düzeltirim ama Turgut Reis'teydi galiba. Bodrum özürlü bir insan olarak. Turgut Reis Marina'nın hemen yan tarafında bir parkın içinde böyle ne derler prefabrik bir hani böyle İstanbul'da İspark büfeleri falan oluyor ya, onun gibi bir büfeyi bir kitapçı yapmışlar, sahaf yapmışlar. İkinci el kitaplar satıyor, bir yeni kitaplar da var falan filan. Biz içeriye girdik. Allah'ım içerisi cennet gibi, böyle bir minnacık bir oda ama her yer böyle kitap kitap kitap. Bayağı bir eşeledik o gün Ayşim'le orayı. Hem sohbet edip hem aa bunu okudun mu, sen de bunu okudun mu falan filan diye kitap sever biriyle kitap alışverişi yapmanın tadı başka hiçbir şeyde yok gerçekten. Çok güzel kitaplar aldım. Bence çok da şey çıktım oradan. Yani insaflı çıktım. Sanki bir tane daha kitap almıştım ama şu an hatırlayamadım. Kitaplıkta bulabildiğim, tabii ben onları geldim kitaplığa yerleştirdim falan. Kitaplıkta bulabildiğim kitaplar, ilk kitabım Kelime Avcısı, aldığım ilk kitap. Bu normalde 27,50'ymiş fiyatı, 10 liraya aldım ben bunu. Ayşim de gördüğümde bir tane daha olsa da ben de alsam, konusu çok ilginçmiş falan filan diye konuşmuştuk böyle. Ama kitabı okumaya başladım. Hem de büyük hevesle okumaya başladım. Çünkü harflerin, kelimelerin kaybolduğu, hatta kelimelerin parayla satıldığı bir dünyadan bahsediyor kitabın arkasında. Ama o kadar yani sıkıcı da değil de yani bir 100-150 sayfa okudum. Konunun içine kati suretle giremedim. İlk kitabı elime aldığımda ve arka kapağını okuduğumda dedim ki ya Timaş Yayınları böyle bir kitap çıkartmış. Neden bizim haberimiz yok? Aman Allah'ım, hani konusu çok güzel. Anladım neden haberimiz olmadığını. Okuyamadım yani. Bir 100 sayfa okudum, kenara bıraktım. Onun haricinde aldım. Bunun da arka kapak yazısı çok ilgimi çekmişti. Oyunun Kuralları diye bir kitap. Ayşim'le de konuştuk zaten o gün. Eskiden dedim kitap kapaklarının arkaları ne kadar az yazıyla anlatılmış. Yani o kadar öz ve o kadar net anlatıyor ki ama siz de onu anlayıp alıyorsunuz. Bu arada <laughs> çok güzel kokuyor tabii ki eski kitap. Sonra bir aldığım kitap da bu Ayşim'in önerisi. Bostan ve Gülistan. Bu kitabın hiçbir şekilde konusuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Arka kapağını dahi okumadım ama Ayşim oku dediyse kesin içerisinde bir şey vardır diye aldım. İnşallah yakın zamanda da okumak istiyorum. Böyle şimdilik bekliyor. Hazır sahaflardan, sahaf alışverişinden devam ediyorken yakın zamanda Ortaköy'deki sahaflardan yaptığım bir kitaptan bahsedeceğim size. Bu kitap benim için çok değerli oldu çünkü birazdan anlatacağım özelliklerini. Sahaf alışverişlerine hani sahaflara gittiğiniz zaman sahaflar size diyorlar ya aradığınız bir şey var mı, yardımcı olabilir miyiz falan diye. Ben o muameleden biraz huzursuz olanlardanım açıkçası. Eminim benim gibi düşünenleriniz vardır herhalde. Yalnız değilim diye umuyorum.
Çünkü hani ben sahafa girip bir kitabın bana denk gelip hani aa bu da varmış ya da işte arka kapağında ne varmış çok ilginçmiş falan deyip oradan alıp onu çıkmayı seviyorum. Hani gidip böyle şu var mı şunu alayım nokta atışı yapmayı sevmiyorum. Böyle bir beni çekmesi lazım, eşelemem lazım, bana bir sinyal vermesi lazım. Ben sahafları bu şekilde gezmeyi seviyorum. Onun için orada da keşke adını not etseydim ya. Eğer Ortaköy'deki sahafları gezecek olanlarınız varsa eğer deniz kısmından değil kara kısmından başlayarak 1, 2, 3. Sahaftan aldım ben bu kitabı. Çok da hoş sohbet bir sahibi var. İnsanı kesinlikle sıkmıyor. Acayip güzel bir kitap sohbeti yaptık kendisiyle. Sonrasında ben bu kitabı aldım çıktım. Kitabım Murathan Mungan'ın Doğduğum Yüzyıla Veda kitabı. Şöyle yansıyor mu bilemedim. Bu Murathan Mungan'ın ilk ve tek basım Metis yayınlarından basılmış. 1999 yılında sadece 10.000 adet basılmış ve işte farklı kitaplarındaki şiirleri, minik notları falan gibi şeyler var içerisinde. Hepsi bir yerde toplanmış olarak. Benim Murathan Mungan'la tanışma kitabım olacak kendisi. Ben baldan beri Kübra sayesinde ve Gizem sayesinde o kadar çok merak ettim ki Murathan Mungan'ı. Nedense böyle hep uzak kaldığım, hep bir adım geride durduğum yazarlardan bir tanesiydi. Ama şimdi arada karıştırıyorum falan filan, gerçekten yazık etmişim bu kadar uzun zamandır bekletmeye. Bu arada kapağına bayıldım, basımına bayıldım. Yani bu kitabı da galiba 20 liraya mı 25 liraya mı ne aldım? Bence gayet uygun bir fiyata aldım. Böyle sahaflardan aldığım bir diğer kitabım buydu. Sanırım bir ay civarında oluyor. Gizem'le buluştuğumuz bir günden. O buluşmanın da böyle minik bir kısmı Gizem'in vlogunda var. İzleyebilirsiniz isterseniz. Kadıköy'de buluşmuştuk onunla. O gün bana çok güzel bir kitap hediye etti. Gerçekten kitabı bu kadar seveceğim açıkçası aklıma gelmemişti. O bana böyle bayılarak anlattı falan filan ama hani bazı kitaplar var ki hani bu şekilde anlatıldığı zaman bir adım daha geri düşüyorsunuz aslında kitaplardan. Hani bir korkuyla başladım ya sevmezsem ya ben de aynı hissi almazsam diye. Ama gerçekten aldım. Hangi kitaptan bahsediyorum? Gizem'in videosunu izlediyseniz ki onun da linkini aşağıya bırakırım. Kesinlikle onun anlatımından bir dinlemeniz lazım kitabı. Kitap Saygı Duruşu. Bugün niye böyle yansıyor bu kitaplarım benim ya? Saygı Duruşu bir öğretmenle bir öğrencisinin arasındaki ilişkiyi, arasındaki aşkı anlatan bir kitap. Ama o kadar özünde, o kadar kıymetli, o kadar keyifli ve ne derler, o kadar saygılı bir ilişki ki bu. Yani kısmen bazı zamanlarda mantığınız buna hayır olmamalı dese bile kesinlikle yüreğiniz bir yerden sonra onaylıyor, üzülüyor.
O ilişkiye şahit oluyor falan. Yani size şu kadarcık bir sayfa zaten herhalde 100 sayfa, 120 sayfa bir şey. Ki değil, 90 sayfaymış. Öyle güzel duygular hissettiren, öyle güzel sorgulamalar yaptıran bir kitap ki Saygı Duruşu. Gerçekten çok beğendim. Gizem'e de buradan tekrar çok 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 teşekkür ediyorum. Efsaneydi gerçekten. Gelelim şimdi okuduğum kitaba. Şu anda elimde Tom Robbins'in Villa Meçhul kitabı var. Bu kitabı bana sağ olsunlar Ayrıntı Yayınlarından yolladılar. Geçtiğimiz ay Tom Robbins'in doğum günüydü. Ben de böyle coşkulu bir şekilde Tom Robbins hayranı bir insan olarak, ama gerçekten hayranım. Yani kalemine hayranım, beynine hayranım, düşüncelerine, fikirlerine, tavrına, yaşam tarzına, her şeyine, her şekilde hayran olan bir okuru olarak dediler ki Tom Robbins'le alakalı bir poster yaptık. Size bunu göndermek istiyoruz. Bir de okumadığınız bir Tom Robbins kitabı yollayalım. Ben de bugüne kadar 4 tane Tom Robbins kitabı okumuştum. Onları onlara yazdım. Onlar da bana Villa Meçhul'ü okumadığım bir Tom Robbins kitabını göndermişler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ama ve lakin bir türlü bu dönemde okuyamama sorunum, bir dikkat sorunum olduğundan dolayı kitabın içine bir türlü giremedim. İlk bölümü bitirdim. Şu anda 58-59 o civarlardayım ama bir yerden sonra kitaba yazık edeceğimi düşünerek bugünden itibaren pes ediyorum. Bunu rafa geri koyuyorum ve yakın zamanda tekrar biliyorum ki içim içimi yiyecek çünkü o kitap orada durdukça okuyacağım. Aynı zamanda da aslında Tom Robbins'in hiçbir kitabını okumak istemiyorum çünkü bitsin istemiyorum. Öyle de bir paradoks var aramızda. Bilmiyorum bu işi nasıl çözeceğiz. Size o posteri de göstereyim hatta yeri gelmişken.